Sunucu ve model Çağla Şıkel, Emre Altuğ ile evliliğinden dünyaya gelen çocuklarıyla sık sık eğlenceli anlarını paylaşıyor. Şikel oğulları Uzay ve Kuzey ile kış tatilinde. Ünlü güzelin "Yavrularımla en sevdiğimiz yerdeyiz" notuyla yaptığı paylaşım içleri ısıttı. Gün boyu çocuklarıyla kayak yapan Şikel akşam saatlerinde büyük bir korku yaşadı. Gözümün önünde düştü yavrum, çok korktum. Neyse ki daha kötüsü olmadı. Oğlunun gözünün önünde düştüğünü söyleyen Şikel, kahveyi içtim, piste indim. Karşılamaya, gözümün önünde düştü yavrum. Hastane, röntgen, tomografi derken bileğimizde kırık var. Hep tekrarladım, Rabbim beterinden korusun ifadelerini kullandı. Diyen Şikel sevenlerinden geçmiş olsun mesajları aldı. Diğer paylaşımında da Uzay'ın ise durumunun iyi olduğunu ve tatilinin keyfini çıkarmaya devam ettiğini söyledi.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.